Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Aykut Elmas'ın videolarına bakacağız.
Dur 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 diyormuş yani. Ay çocuklar.
Bir dakika.
Aykut hadi al Cemre Nur'u, gidin odada oynayın. Hadi. Öf, bu da kafam şişti.
Bu arada bu benim videom.
Hadi doktorculuk oynayalım. Sen gözlerini kapat, ben senin ateşine bakacakmışım. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Evet. Bu ne şimdi?
Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam, bu kapı kapanmasın, açık oynayın.
Şaka gibi. <laughs>
Ha, ben şimdi senin ateşine bakacaktım değil mi? Ha, evet. Cemre Nur ne yapıyorsunuz kızım?
Doktorculuk.
Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam, bu kapıyı kapatmayın, öyle oynayın. Tamam, açık kalsın kapı. Ama şimdi muayenehanenin kapısı açık olmaz ki. Neyse.
Niye olmasın?
Şimdi senin ateşine bakayım.
Ben her hastaneye gittiğimde açık hastanenin kapısı.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya muayenehane buraya. Baba ikimiz de 5
Neydi? Ben her hastaneye gittiğimde o kapı açık. Yani nasıl açık olmaz he? Burada bir saçmalık var.
yaşındayız. Ne yapabiliriz en fazla? Bu kapı kapanmıyor. Tamam? Hadi bakalım. Hadi Covid vakası gelmiş, ona yetişmem lazımmış. Hadi şu ateşine bakıvereyim. Ne yapıyorsunuz çocuklar, bu kapı kapalı? Ne oynuyorsunuz? Ay kapısına Zeki Demirkubuz filmi gibi kapanmıyor bir türlü. Tamam öpmüyorum lan kızını, al ya.
Ne diyor ya?
Leyla, ilişkinde bu en önemli an. Bu duruma müdahale ettin ettin, yoksa raydan çıkar bu iş. Ne alakası var? Benim yanımda ne güzel kendini rahat hissediyor işte. Sen bilirsin. Ben uyardım.
Germek terbiyesizlik değil mi ya?
Hayatım takılmıyorsun değil mi böyle rahat davranıyor falan? Yok be hayatım, niye sorun olsun?
Bir dakika. Abi! Bir dakika. Geldim arkadaşlar.
Ya biz de yaparız. Herkes yapar yani. Ya öf. Ay. Bu sesli ya, zaten kokmaz ya.
Ne?
Sessiz teyze. Ya çok cıvıksın ya. Yapma şöyle şeyler.
Ne diyor? Ya mesela bu video saçma. Yani orada adam terbiyesizlik yapıyor. Kız da gelmiş diyor ki işte benim yanımda kendini rahat hissediyor. Oldu canım.
Ne yapıyorsun gülüm? Saçlar güzel olmuş. Hayatım bekleseydin çıkardım 5 dakikaya.
Ah, burada ne veriyor? Terbiyesizlik. Yani orada adam işiyor. <coughs> Bu bildiğin sapık.
Buna mı takalım? Bu mu yeni kuralım? Saçmalama git ya. İğrenç, hayır. Bir kez be. Ya hayır, neden bir kere yapayım bunu? Hayır git. Ne oldu, rahatsız mı oldun? Ya ben ne bileyim bu işin bu kadar ilerleyeceğini. Heh, dinlemedim bizi, bir daha bok bulursun o seviyeyi. Hadi uğraş dur şimdi. Aç bir, vallahi çok komik.
Kapak filan. Bu çok terbiyesiz arkadaşlar. Ya bir videoları izlemeyin. Yani bazı videoları var güzel de bunlar terbiyesiz.
Ya hayır, bir tane sümüğünü bana sürmeye çalışmanın komik.
Bu ne? Yani bu nasıl video? Ben bunu anlayamadım.
Yani sümüğün üstüme sürüyor gel.
Yanı yok yani. İl il risk haritasına göre normalleşme süreci başladı. Hadi gidin gezin hadi. Oh baba ya, hele şükür. Hadi. Sonunda bir nefes alacağız, sağ ol baba. Kafeler açık mı? 7'ye kadar. 9'da evde oluyor ama herkes. Geç. Geç. Tamam ya, geldik, bağırma işte. Şunlara bak. Tamam geldik işte, ne? Sokaktan topluyoruz. Böyle mi olacak?
İyi akşamlar.
Böyle mi anlaştık?
Baba ben 8.30'da buradaydım.
Aferin benim uşağıma.
Baba ben hiç maskeyi bugün ağzımdan çıkartmadım.
Biraz örnek alın kardeşiniz.
Hiçbir sıkıntı yok şu an arkadaşlar.
Baba ben hiç yemek seçmedim, taranamı da bitirdim.
Uyuma sen onlara uşağım. Aferin sana. Lan uşak, sen babamın yanında niye şov yapıyorsun ha? Oğlum toplanıp bir hapşururuz, kırmızı olursun ha, bak deneme bizi. Ayağını denk al. Uşak sen gezebilirsin oğlum, rahatına bak hadi.
Baba İstanbul'la Ankara hiç uymadı sosyal mesafeye, İzmir'de içki içti, haberin olsun.
Ulan var ya, pazar günü çıkmıyoruz, hepiniz buradasınız. Tamam hadi kalkalım artık, saat de geç oldu, bize müsaade. Aa ne gitmesi canım, kalın bu gece.
Ya bize sorun değildi, siz sabah erkenden işe gideceksiniz.
Ya siz bakmayın bize, biz hanımla uyanır sabah gideriz işe. Sizin tatil değil mi? Siz uyuyun öğlene kadar, takılın kalın.
Kendi eviniz gibi kahvaltınızı yapar sonra kapıyı çekip çıkarsınız.
Ben bu videoyu biliyorum. Aynı aynı.
Allah bilemedim ki.
Çıkıp çekin.
Yani sabaha kadar.
E iyi madem.
İlk başta böyle şunlar olsun. Ama ne olsun diye. Bu olamaz mesela. Bu başka şey. Bu olur da işte. Al saçmalığa bak şimdi bunda. Bildiğiniz dümdüz saçmalık bu. Bir de bak, bakın uyanıyor bir de ya, uyanıyor.
Günaydın. Siz niye uyandınız bu saatte ya? Biraz daha uyusaydınız.
Yok abi, biz hep bu saatte uyanıyoruz abi.
Değil mi? Bizim hanımın kurutma makinesi bak, uyutmadın insanları.
Yağmur başlıyor. Sen niye yağmurda bu kıyafetlisin?
Nesi var kıyafetin, anlamadım.
Oo, kültürlü çiftler. Merhaba Burcu.
Ben hiç bölmeyeyim sizi.
Hadi iyi okumalar.
Sapıklık içeriyor bu arkadaşlar. Yani ben bile izlerken bunu yani kendim utanıyorum adamın çektiği videolara bak.
Ne oluyor bana ya? Neredeyim ben?
Öğret onlara. İçindeki sesi dinle.
1,5 İskender bol tereyağı.
Lan o değil. Onlara ne giyeceklerini öğret.
He.
Sen seçilmiş olansın.
Peki bir şey soracağım. Ha, bu kadar daha kadın varken niye ben?
Kurban oldum, ne yapıyorsun sen?
İnsanlara yağmurlu havada ne giyeceğini gösteriyorum hayatım.
Yağmurlu havaya üstte yağmurluk, alta bot mu? Sen şeytanın aklına gelmez.
Dalga geçme. Alkışlıyorum. Allah razı olsun. Hem ben olmasam ortalıkta dal taşak geziyordunuz be. Nankörler.
Hacı ben saat 2'de ilk duruyor buluşacağım, haberin olsun.
Kanka bir yengeye sorsana, yanında kornettosu var mı ya bir arkadaşı falan, ben de geleyim.
Söyle.
Al. Ne beklersiniz bundan ya? Belki ne yapıyor adam?
Hadi Özge diye bir arkadaşını getirecekmiş.
Terbiyesizlik yapıyor.
Hadi gel sen de.
Kanka bir fotoğrafını istesene bakayım kimmiş ama bak benim istediğimi söyleme Allah aşkına.
Kanka ne diyeceğim de isteyeceğim. Üçlü yaparsak önden görmüş olurum mu diyeyim, ne diyeyim?
Ya çaktırmadan istesen.
Neyse istedim, bak bu arkadaş.
Kanka hiçbir şey anlaşılmıyor ki, bir boyunu kilosunu sorsana be. Hadi hadi.
Sordum, 1.69 boy, kiloda 56.
He, ne okumuş?
Ayak numarası tamam. Şimdi bir gen haritasına bakalım. Gen haritasında daha çok Batı Avrupa'yı görüyoruz. Tamam, biraz geçmişine bakalım arkadaşım. Son 15 yıllık sevişme grafiğimiz 2010 ve 15 arası yüklenen arkadaşlık
Mesela bu saçma. Bu çok saçma. Bu aşırı ama. Yani sevişme ne demek arkadaşlar şimdi? Yani sevişme konuşmak istemiyorum yani bu konu hakkında. Geçelim.
uygulamaları sayesinde tap yapar.
Peki herhangi bir hastalık, rahatsızlık bildirilmiş mi?
Sağ bacağın alt bölümünde bir morluk var. Sebebi ise demir eksikliği ya da ne bileyim bir yere çarpmışımdır olarak ifade edilmiş.
O normal canım, olur o. Hadi buluşmaya gidelim kanka.
Fakat buluşmaya gidemiyoruz kankacığım.
Niye?
Senin kızla ilgili bu kadar soru sorunca benimki bana siktiri çekti de o yüzden. Birader mal mısın?
Al küfür ediyor. Yeminle arkadaşlar bunu izlemeyin. Yani gelin benim kanalımı izleyin. Bundan 1000 kat daha iyi. Küfür yok yani böyle büyük içerikler yok. Anladınız?
Öyle sorulur mu? Evet.
Neyse.
Tabii herkes
Bu videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Yani ilk videomuz da bitiyor. Bay bay.
Ay çocuk.
Bir dakika. Niye kapanmıyor?
Aykut.